Konu üzerinde araştırdıklarımı Ekmekçi ne demek? Genel başlıklarımız: Ekmekçi ne demek? Ekmekçi iş yapar, ne iş yapar? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Ekmekçi olmak için hangi eğitimler almak gerekir? Ekmekçi olmak için gereken şartlar nelerdir? Pastacılık ve Ekmekçilik Bölümü nedir? Pastacılık ve Ekmekçilik Bölümü dersleri nelerdir? Pastacılık ve Ekmekçilik Bölümü mezunları ne işler yaparlar? Pastacılık ve Ekmekçilik mezunu iş olanakları nelerdir? Bunlara değineceğiz. Ekmekçi ne demek? Ekmek temel besin maddelerinin başında gelen unlu mamullerden biridir. Her türlü yemeğin yanında tüketilen ekmeğin farklı türleri de üretilmektedir. Bu türler çavdarlı, tam tahıllı, çekirdekli olmak üzere çeşitlendirilmektedir. Ekmekler fırınlarda üretilirler. Ekmeklerin ve diğer unlu mamullerin üretimini yapan ve satışını sağlayan kişilere ekmekçi denir. Ekmekçi nedir ve ekmekçi kime denir sorularının daha detaylı ve kapsamlı cevabı için bu meslek gruplarının görev ve sorumluluklarına göz atmak gerekir. Ekmekçi ne iş yapar? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Ekmekçiler ekmek fabrikaları veya ekmek fırınlarında simit, poğaça, kurabiye gibi unlu mamullerin üretildiği işletmelerde çalışan kişilerdir. Çalışma ortamı unlu, sıcak ve kokulu olan fırıncılar birinci derece makineler ve malzemelerle ilgilenmektedir. Ekmek ustaları ortam şartlarına ayak uyduran kişilerdir. Her meslekte olduğu gibi ekmek ustalarının da görevleri ve sorumlulukları vardır. Bu görev ve sorumluluklara bu işi yapacak olan bireyler titizlikle ve dikkatlice uymalıdır. Görevlilerini şu şekilde sıralanmaktadır. Burada birkaç tane ekmek çeşitlerini ve isimlerini de göstermek istemiştim. Frankala ekmek, somon ekmeği, patatesli ekmek, Mirella, Mirella roll, mısır ekmeği, mint somon, papatya ekmek, dil ekmeği, taş minti ekmeği. Ekmek, simit gibi unlu mamullerin hamurunun yoğurma işlemi yapar. Hamurun kıvamını elleriyle kontrol eder. Hamuru istenilen boyutta bıçak veya makine yardımıyla keser. Şekillendirilmiş hamuru tepsilere yerleştirir. Hamuru kabartma süresine ulaşana kadar bekletir. Kabaran hamuru uzun saplı kürekler yardımıyla fırına yerleştirir. Termostat ile sıcaklığı ayarlamak için fırın sıcaklığını kontrol eder. Hamurun fırında kalanma süresine dikkat eder. Fırındaki hamurun görünüşüne bakarak pişme süresini hesaplar. Pişirme işlemi sonunda ekmekleri uzun saplı kürek yardımıyla çıkartır. El yardımıyla ekmek gibi üretilen unlu mamullerin kontrollerini yapar. İşlem sonrasında fırının temizliğini ve bakımını yapar. Tabi bu dediğimiz daha çok otellerde ve fırın, yani bu mahalle aralarında, dükkanlardaki fırınlarda, genel büyük kapsamlı fırınlarda tabii ki de her şey makinelerden geçtiği için kürekler yardımıyla değil, orada zaten sistematik el değmeden bir şekilde yapılmaktadır.
Ekmekçi görevlerini bu şekilde saymak mümkündür. Bu görevlere pek fazla değişkenlik göstermemektedir. Unlu mamuller ile uğraşan ekmek ustaları bu görevleri yerine getirip taze ve hijyenik şekilde tüketiciye ulaştırırlar. Bu doğrultuda ekmekçi sorumlulukları öne çıkarır. Titizlikle üzerinde durulması gereken sorumlulukları şu şekilde sıralayacağız. Yine burada da ekmek çeşitleriyle ilgili. Zaten otellerde genellikle ekmekçilerin otellerde çalışma alanları, bunlara biraz sonra değineceğiz zaten. Oteller, kendi fırınları, mahalle aralarındaki fırınlar, büyük ekmek fabrikaları, bununla ilgili üniversite okuyanlar da var. Fırınlarında çalışan bireyler bone, önlük gibi koruyucu ekipmanlar kullanır. Bu ekipmanların hamura düşebilecek kıl, tüy gibi yabancı maddeleri önler. Ekmek ustaları kullandıkları un, şeker ve tuz gibi malzemeleri steril dolaplarında saklanmasını sağlar. Ürün kontrolü ve stok kontrolü yaparlar. Depolarda haşere kontrolleri yapar ve gerekirse ilaçlama işlemlerini ayarlarlar. Çalıştıkları ortamın genel temizliğini yaparlar. Kaliteli malzemeler kullanıp temin edilmesini sağlar. Gereken eğitimleri almış olmaları gerekir. Ekmek ustası olmak için gereken evraklara sahip olmak gerekir. Bu evraklara değineceğiz. Burada da yine bir fırında görmüş olduğunuz çıkan ekmeklerin, değişik değişik farklı ekmeklerin, ekşi mayalı ekmekler olsun, normal ekmekler olsun, uzun bagetler olsun. Ekmek ustası ve bu sorumlulukları eksiksiz bir şekilde yerine getirmelidir. Sorumluluklar yerine getirilmediği takdirde gıda denetlenmelerinde uyarı veya ceza alınabilir. Bu etkinlikler dükkanların kapatılmasına kadar gidebilmektedir. Ekmekçiler hijyenlerine ve çalıştıkları alan temizliğine çok dikkat etmelidirler. Gıda yönetmeliklerinin takip edilmesi gerekir. Bu yönetmeliklere uygun hareket edilmelidir. Ekmek ustalarının iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliklerine de harfiyen uymaları gerekmektedir. Ekmekçilerin iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyarak sıcağa dirençli eldivenler kullanmaları gerekir. Bu eldivenler ekmekçilerin ellerini fırındaki sıcaklıktan koruyup yanıkların oluşmasını engeller. El hijyeni önemlidir. Bu nedenle ekmek ustaları el hijyenlerine önem göstermelidir. Hamurun içine kaçabilecek olan kıl, tüy ve yabancı maddeler işletmenin kapatılmasına sebep olabilmektedir. Bu meslek temizlik, titizlik ve dikkat isteyen bir meslektir. Ellerde yara oluşabilecek işlemlerden kaçınılmalıdır. Ekmek ustaları ellerini aktif olarak kullanırlar. Ekmek tasarımına ve süslemeye özen gösterirler. Tüketici göze hoş gelen gıdaları satın almayı tercih eder. Ekmek ustası düzenli ve tertipli çalışmalıdır. Ekmek ustaları popüler olan trendleri takip etmelidir. Bu trendler tüketici taraflı olmalıdır. Bu da satışların artmasını sağlar. Ekmekçiler sosyal medya gibi alanları da aktif kullanabilirler. Daha çok tüketiciye hitap etmek için günlük olarak yapılan kek, kurabiye gibi göze hoş gelen mamuller paylaşılabilirler. Bu paylaşımlar ile daha fazla kişiye ulaşılıp satışlarını arttırabilirler.
Ekmekçi olmak için hangi eğitimleri almak gerekir? Ekmekçi nasıl olunur? Bu mesleği icra etmek için ne yapmalı? Sorularına cevap verilecek olunursa çoğu meslekte olduğu gibi ekmekçilik mesleğinde de el becerisi oldukça önemlidir. Parmaklarını ve ellerini ustalıkla kullanabilen, el ve göz koordinasyonuna sahip kişiler bu mesleği tercih edebilirler. Ekmekçilerin trendleri takip etmeleri, temizlik ve hijyene önem vermeleri ve bedenin güçlü olmaları gerekir. Bunlar ekmekçi olmak için gerekli şartlar arasında sadece bazıları. Hangi eğitim alınmalı, neler yapılmalı soruları da şöyle yanıtlayacağız. Öncelikle 14 yaşını dolduran ve en az ilköğretim mezunu olan bireyler çıraklık eğitimine başlayabilmektedir. Ekmekçilik mesleğini yapmak için gereken sağlık durumuna uygun olunmalıdır. Bir iş yeri sahibiyle anlaşılıp çıraklık sözleşmesi imzalanmalıdır. Çıraklık eğitiminin haftanın 4 günü pratik eğitim, bir günü teorik eğitim şeklinde devam eder. Gelen öğrenciler mesleğin icra edilebileceği bir iş yerine çırak olarak başlatılır. Çıraklık eğitimleri boyunca öğretmenleri tarafından düzenli kontrol edilirler. Çıraklık eğitiminden sonra ustalığa yükselmek mümkündür. Mesleki eğitim liselerinin 11. sınıfın sonunda yapılan sınavı başarıyla geçen bireyler kalfalık belgesine sahip olurlar. Ustalık belgesine sahip olmak için 12. sınıfın sonunda yapılan sınavda başarılı olmak gerekir. Ustalık belgesine sahip olan bireyler kendi işyerlerini de açabilmektedir. İşyerlerinde çırak çalıştırmak isteyen kişilerin usta öğretici belgesine sahip olmaları zorunludur. Burada da yine yabancıların ekmek isimlerini görmektesinizdir. Ekmekçi olmak için gereken şartlar nelerdir? Ekmekçi olmak isteyen bireyler çıraklık eğitimini ve ustalık eğitimini tamamladıktan sonra bu mesleğe güvenle adım atabilmektedirler. Ekmekçi olmak için gerekli evrakları her meslekte olduğu gibi bu meslekte de mevcuttur. Bu evrakların biri kalfalık, diğeri ustalık belgeleridir. Bu belgelere sahip olan bireyler fırınlarda veya fırın atölyelerinde iş bulabilmektedir. Ustalık belgesi olan bireyler iş yeri açabilmektedir. İş yeri açabilmek için bir takım evraklar gerekir. Bu belgeler yaşanılan bölge farklılık gösterir. İş yeri açan bireyler gereken şartları karşıladıkları takdirde mesleklerini icra edebilirler. Pastacılık ve ekmekçilik bölümü nedir? Bu bölüm öncelikle 2 yıllık bir bölümdür. Bu bölüm pastacılık ve ekmekçilik ön lisans programı öğrencileri 2 yıllık öğrenimleri süresince tüm dünyada yeni trend olan pastacılık sektörünün yanı sıra klasikten moderne pastacılığa ve artizan ekmek yapımına kadar farklı alanlarda kariyer yapmaya uygun eğitim sağlar. Ülkemizde bir ilk olan program zengin bir ders yelpazesine uluslararası standartlara uygun temel pastacılık ve ekmekçilik derslerinin yanı sıra seçmeli dersleri de öğrenciler sektörüne hazırlar. Köy ekmeği, tuzsuz ekmek, yulaf ekmeği, kepek ekmeği, normal ekmek, susamlı ekmek, dil ekmeği, ata ekmeği dediğimiz, yumurtalı pide, tam tahıl ekmeği yine Türkiye'de gördüğümüz ekmek çeşitlerinden. Pastacılık ve ekmekçilik bölümünün dersleri nelerdir dersek genel olarak bilgi ve iletişim teknolojisi, pastacılık ve ekmekçiliğe giriş, hamur teknikleri, pastacılık teknikleri, beslenme ilkeleri, İngilizce zorunlu seçmeli, Almanca zorunlu seçmeli, gıda hijyeni ve sanitasyonu, yöresel ekmek yapımı, menü planlama ve tasarımı, yöresel tatlılar, ileri pastacılık teknikleri, çikolata sanatı, uluslararası ekmek yapımı, pastacılıkta dekorasyon, artizan ekmek yapımı teknikleri, yaratıcı pasta ve tatlı Uygulamaları ve bitirme projesi. Pastacılık ve ekmekçilik bölümü mezunu ne iş yapar dersek, pastacılık ve ekmekçilikle ilgili temel ve mesleki standartlara göre iş yaparlar. Pasta, ekmek ve çikolata gibi ürünlerin tekniğine uygun şekilde üretilmesini sağlar, işletmenin ilgili birimindeki sorunları analiz eder ve onları uygun şekilde çözer. Sektördeki yeni ürünleri eğitimin ve yaratıcılığını da kullanarak geliştirir ve uygular. Pastacılık ve ekmekçilik ürünlerini insan sağlığına ve besin değerlerine göre belirleyip uygun menü planlamaları yapar. Pastacılıkta süsleme konusunda geliştirilen yeni teknikleri öğrenir ve pasta üzerinde uygulamaları yapar. Gıda güvenliği ve kalite standartlarına uygun bir şekilde üretim yapar. Pastacılık ve ekmekçilik mezunu işin olanakları nelerdir dersek, mezunlar turizm bölgeleri ve büyük şehirler ağırlıklı olmak üzere ekmek ve pasta üretimi yapılan bağımsız yiyecek içecek işletmelerinde restoranlar, kafeler, pastaneler, fırınlar, catering işletmeleri, kurvaziyerlerde havayolu işletmeleri ve benzeri yiyecek içecek hizmetleri sunulan alanlarda ve özellikle pastane bölümü bulunan otel işletmelerinde pastane şefi, pastacı, pastacı yardımcısı, baklavacı, börekçi, tatlıcı, pizzacı, pide ve lahmacunu, ekmekçi, simitçi ve çikolatacı olarak çalışma imkanı bulabilmektedirler. Yani genel olarak özetleyeceksek ekmekçilik ve pastane bölümü genel olarak bu bölümlerde bitirilmiş insanların çalışma alanları turizm bölgelerinin olduğu yerler, turistik insanlara hitap eden, göze hitap eden pastacılık ve pastacılık bölümüyle de alakalı olan 2 yıllık bölümü bitirdiğiniz takdirde iş imkanlarınızın geliştiği, genellikle otellerde ve restoranlarda hatta ve hatta kendinizin açabileceği alanlara da imkan sağlayan bir bölüm. Bunlara genel olarak değindik.